Hasan Talha, biz şimdi nereye gidiyoruz? Okul alışverişi yapmaya mı?
Evet.
Ne alacağız?
Ayak.
Başka?
Kuyu boya.
Başka?
Nasıl?
Kalemlik.
Kalemlik.
Bak var ya, oyuncaklar bakmışsın geçen de.
Evet.
Evet.
Aa! Kırmızı.
Bak Hasan Talha, buradan alacağız.
Ne alacağız?
Ne alacağız? Ne alalım?
Ne alalım?
Ne alalım?
Ne alalım?
Değil mi? Bak kalemliklere bak. Hasan Talha bak kalemliklere bak. Kalemliklere bak. Hadi şimdi seç kalemlik kendine. Kırmızı seçelim. Gel gel bak bak. Bak. Arabalı kalemlik.
O arabayı
Bak. Bak kırmızı arabalı.
bak.
Bak.
Hayır, onu silme.
Nasıl bunu istemiyor? Ne istiyor? Güzel değil mi bu?
Sana.
Oo Hasan Talha sen daha fenası. Bu mu? Bakalım.
Kalem.
Hasan Talha bunu beğenmiş.
Sana ne ayarı?
Sonra ne alacağız? Kuru boya alacağız.
Kuru boya.
Evet. Çantan var zaten Hasan Talha.
Evet var.
Bak şundan var senin bir çanta değil mi? Bak çantada. Bak kalemlik daha iyi.
Evet. Ansından.
Evet.
Ve kuru boya.
Hadi gel şimdi. Bunu aldık tamam mı? Bu kalemliği, arabalı kalemlik.
Boya da.
Kuru boyalar burada.
Ne senin?
Bak kuru boyalar. Tut. Kalemliği tut.
Ne?
Bakalım.
Atalım nasıl?
Aha. Al Hasan Talha. Tut.
Sana ne alacağız?
Tamam.
Sana ne alacağız?
Şöyle şöyle yapalım.
Sana ne alacağız?
Sonra ne alacağız?
Ne?
Bakalım.
Ne alacağız?
Ayakkabı alacağız.
Yakın.
Ev ayakkabısı alacağız.
Ayak.
Ev ayakkabısı alacağız Hasan Talha sana. Sınıfta giyeceksin ya.
Dedim.
Bakalım hadi burada var mıymış bir soralım. Bak. Bak oyuncakları. Hem bakalım oyuncakları.
Sana çeksene biraz.
Bakayım.
Bak.
Aa bak bir sürü oyuncak var Hasan Talha.
Bunlara da bak.
Bak robot var orada. Bakalım.
Ne yumurta?
Bak bak robot var yukarıda.
Sana yumurta dönüşüyor mu?
Baksana bebeklere bak Hasan Talha.
Sana yumurta dönüşüyor mu?
Evet bak bak bir sürü.
Kırmızı. Kırmızı yumurta mı?
Kırmızı robot var mı?
Var mı?
Bakacağız.
Ben siyah atayım.
Bebeklere bak Hasan Talha.
Anne!
Evet.
Bu yumurta dönüşüyor mu? Anne!
Efendim.
Sıkı yumurta kat atıyor aslında.
Evet evet anneciğim.
Kat atıyor.
Kart mı atıyor?
Bak, tam robot.
Titan robot mu?
Evet ben biliyorum.
Evet.
Bak Arabaya dönüşüyor.
Arabaya dönüşüyor. İki türlüsü.
Evet.
Başka ne yapıyor?
Anne babam bana robot almadı bak.
Tamam ben şimdi video çekiyorum babana. Hem izleteceğim bunu.
Babam bana robot almadı bak.
Tamam. Baba sana nasıl robot almadı? Aldı ya.
Nerede?
Evde. Senin arabada robotun var ya kırmızı.
Evet.
Evet ya.
Ama o küçük.
E sen kırdın.
Kim istemiyor artık.
Kırmayacaktın. Sen kırdın.
İstemiyorum.
Gel bak burada da var herhalde cüzdan. Yok çanta mı?
İstemiyorum. İstemiyorum.
Ha suluk alacağız Hasan Talha sana. Gel suluk alalım. Bak bak gel.
Silik istemiyorum.
Suluk mecbur alacaksın. Gel örümcek adamla alalım.
Anne ben
Bak örümcek adamla suluk var gel.
istemiyorum.
Hayır. Bak. Spiderman. Nasıl istemiyor? Mecbur alacağız. Öğretmen istedi.
İstemiyorum.
Öğretmenin istedi.
Sen al yani.
Tamam ben alacağım sana. Tamam aldık onu tamam mı?
Ben almam.
Koy buraya bırak anneciğim aldıklarımızı. Bırak oraya anneciğim.
Ne yapayım sonra? Tutanı ayayım şimdi.
Yok oyuncak almıyoruz. Bugün okul alışverişi yapıyoruz. Oyuncak yok. Hasan Talha hayır. Bakalım şimdi ne alalım?
Babam bana tutan robot almadı.
Boyama. Bir tane kardeşine boyama kitabı alalım.
Babam bana tutan robot almadı.
Sana da alalım mı Hasan Talha?
Babama küstüm.
Babana küstün mü?
Evet, tutan robot almadı. Böyle küstüm.
Tüh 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 tüh. Tamam. Babana ararı söylersin tamam mı? Küsmüş.
Küstüm.
Hasan Talha babasına küsmüş.
Beyaz alsın robot.
Tamam.
Beyaz.
Tamam babana söyleyeceğim.
Beyaz robot alsın. Bu kimmiş ya? Bu kimmiş? İstemezsin. Yeri de var.
Ne var? Tamam hadi suluğunu da alıyor şimdi gideceğiz.
Bak bir sana.
Gideceğiz gel hadi. Ondan alalım. Hadi geç kasaya doğru gideceğiz. Oradan değil oradan değil gel.
Buradan.
Gel gel bu taraftan.
Buradan.
Gel gel. Gel.
Gösteriyor merhaba.
Gel bak gel.
Neden? Acaba
Al. Hadi eti pufu al. Tut onu. Kakaolu da alayım mı?
Ama daha fazla.
He.
Benim iki tane kaldı. Sını da yayın.
Hayır hayır onu almıyoruz. Tamam o kadar yeter.
Öteki mı? Taraflarına neyse.
Tamam mı? Tamam daha başka bir şey istemeyeceksin değil mi? Gözlerin gözükmüyor Santala. Tamam.